Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, yepyeni bir videoyla tekrar karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomuzun konusu İhlas Haber Ajansı. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce size teşekkür etmek istiyorum. Bana destek olduğunuz için arkadaşlar. Şimdi bizim abone sayımız yedi bine aştı arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte destek olan, katkı sunan, videolarımızı beğenen, videolarımızın linkini paylaşan, katıl butonunda bana destek olan herkese tek tek teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar, İhlas Haber Ajansı'na ben kendim bu hissede yatırımcı değilim. Ama bununla ilgili arkadaşlar çok yorumlar geldi. İşte hocam İhlas Haber Ajansı ile ilgili görüşlerinizi açıklar mısınız gibisinden. Şimdi bu hissede arkadaşlar başta şunu söyleyeyim. Eğer ki zirvede ya-, yakalandıysanız, bu hisseyi zirvede aldıysanız size baştan çok geçmiş olsun diyeyim. Çok kötü bir hisse değil. Ana pazarda işlem gören bir hisse. Hissenin arkadaşlar bedelsiz sermaye arttırımı var. Bununla ilgili bilgileri vereceğim. Ama bir karışıklık var arkadaşlar. Bunu gidermek istiyorum. Bakın, İhlas Haber Ajansı'nın bir sürü iştirakçısı, yani İhlas'la ilgili İhlas, İhlas'la başlayan ve arkadaşlar bir sürü şirket ve holdingler var Borsa İstanbul'da işlem gören. İhlas Haber Ajansı'nı onlarla karıştırmamanız için şimdi diğer firmaların ismi ne arkadaşlar, onları söyleyeyim. Borsa İstanbul'da arkadaşlar İhlas Gayrimenkul işlem görüyor. İhlas Gazetecilik var. İhlas Ev Aletleri var. İhlas Holding var arkadaşlar. İhlas Yayın var. Yani bunlar hepsi İhlas'la başlıyor. Ee, şimdi İhlas Haber Ajansı'nı ben size anlatıyorum. Borsa İstanbul kodu Iğdır, Hatay, Adana, Adana, Samsun diye geçiyor. İHAS diye geçiyor arkadaşlar. Diğer İhlas gazetecilikle firmalarla karıştırıp ona göre işte ön yargılı olmayın. İşte benim şu anda anlattığım hisse ile sizin baktığınız hisse farklı hisse olabilir. Çünkü Borsa İstanbul'da yaklaşık dört beş tane İhlas'la başlayan ve e, değişik değişik arkadaşlar iştirakleri olan e, isimler de şirketler de mevcut. Bunu baştan söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar Borsa İstanbul'a baktığımız zaman İhlas Haber Ajansı'nın neden düştüğünü size açıklamaya çalışayım. En düşük fiyatı on iki aylık süreçte dokuz altmış iki arkadaşlar görmüş. En yüksek fiyatı yetmiş dört seksen üç arkadaşlar. Şu anki fiyatı yirmi dokuz doksan sekiz. E, haftayı da yüzde dokuz nokta doksan yedi eksi ile kapattı. Haftayı arkadaşlar cuma günkü kapanışı eksi ile yaptı. Şimdi bu şirketin arkadaşlar normal pahalı bir şirket olduğunu görüyoruz. Ben onu size söyleyeyim. Fiyat kazanç oranı yüz kırk dört, piyasa değeri bölü defter değeri yirmi beş otuz sekiz. Yani arkadaşlar çok pahalı bir hisse. Ee, değer yatırımı ya da uzun vadeli yatırım olarak düşündüğümüz hisseler içerisinde yer almayan bir hisse olduğunu görüyoruz. Peki çok olumsuz konuşmak istemiyorum. Bu hissede zararı olanlar ne yapmalı? Onunla ilgili görüşlerimi söyleyeceğim ama hissenin neden düştüğünü, siz bedelsizden önce mi hisseyi aldınız yoksa bedelsiz sermaye artırımı gerçekleştirdikten sonra mı aldınız? Arkadaşlar bedelsiz sermaye artırımını gerçekleşmeden önce siz bu hisseden e, pay aldıysanız e, siz şu anda hisse sayınız artmış durumda. Hisseniz e, şu anda arkadaşlar zarar yazıyor olabilir ama lot sayınız artmıştır. Çünkü bedelsiz sermaye artırımına giren hisselerin arkadaşlar düşüşleri normaldir. Bunu normal karşılayabiliriz. Ama siz bedelsiz sermaye artırımı gerçekleştirdikten sonra zirvedeyken arkadaşlar bu hisseyi aldıysanız o zaman şu anda yani yapacak bir şey yok, bekleyeceksiniz. Yani bu hisse arkadaşlar bir kere e, düşüşünü bir tamamlasın. Ondan sonra bir yataya geçsin. Yani İmaş makine ile ilgili ben görüşlerimi söyledim değil mi? İmaş makinenin dedim düşüşünü bir tamamlasın. on beşe de düşsün, on üçe de, on ikiye de düşsün. Nereye kadar düşerse düşsün dedim. Bir yataya geçsin, bir kafayı yukarı kaldırsın. Ondan sonra alım yeri dedim sizlere. Maliyet düşürmek için e, ise arkadaşlar sizlere dedim elinizde eğer ki imkanınız varsa, nakitte paranız varsa arkadaşlar biz buna yedek akçe diyoruz. Yani borsada işlem yapıyorsanız yedek akçenizin, yani sizin ekstra bir nakit paranızın olması hep gerekiyor ki hisselerde maliyet düşürebilirsiniz. Sizin bu hissede de arkadaşlar şu anda maliyet düşürmek için biraz erken olduğunu düşünüyorum. Şu anda düşüş devam ediyor. Hem de sert bir şekilde düşüşler yapıyor. Yani siz örnek veriyorum yirmi dokuzdan alırsınız. Bu defa yirmi beşe düşer. yirmi beşten alırsınız. Bu defa yirmiye düşer. Belki de ben yanılıyorum, yanılıyorum arkadaşlar. yirmi dokuzdan döner yukarı doğru gider. Ama sert yukarı doğru gitmez arkadaşlar. Bir yatay yapar, sonra yukarı doğru gider. Bazen yatay yapar arkadaşlar. Oradaki sıkışmaya bakarız. Ee, oradaki alım ve satım durumuna inceleriz. Bunu istiyorsanız ben size söylerim arkadaşlar. Matrix'ten bunun verilerini görebiliyoruz biz. Yani alım satımı ne durumda? Eş değer mi yoksa alıcılar mı daha çok, satıcılar mı daha çok, orada görebiliyoruz. Ee, bu ücretli bir uygulama. Onu da arkadaşlar eğer ki borsada böyle çok işlem yapmıyorsanız almanıza gerek yok. Ee, zaten biz burada beni takip ediyorsanız ben burada paylaşıyorum sizlerle. Orada arkadaşlar eğer ki yön yukarı ise zaten alım yapabilirsiniz. Kademe kademe maliyetinizi de düşürmüş olacaksınız. Eğer ki daha önceden aldıysanız, hisseler varsa elinizde. Bir de bedelsizden sonra aldıysanız biraz daha geçmiş olsun sizlere. Bedelsizden önce aldıysanız sıkıntı yok. Hisse sayınız zaten artmış durumda. Bu hisse toparlandığı zaman zaten kar edeceksiniz. Borsada asla ve asla benim bütün videolarımı inceleyebilirsiniz. Hiç zararına satış yapın dememişimdir. Bugüne kadar hiçbir videoda bunu söylememişimdir. Borsada temel prensip olarak şunu söylemişimdir. Borsada birinci e, Yani temel prensibim para kazanmak değil, zarar etmemek arkadaşlar. Zararına satış yapmamak. Bir kere bunun önüne geçeceğiz, ondan sonra karımızı düşüneceğiz. Şimdi İhlas Haber Ajansı'nın arkadaşlar öyle halka açık sermayesi normalde e, altmış dört milyon T L'dir. altmış dört milyon T L'yi arkadaşlar e, yüzde elli dört nokta altı bedelsiz sermaye artırımıyla ne atmıştır? yüz altmış üç milyon T L'ye çıkarmıştır hisse. E, bedelsizden arkadaşlar önce bu hisseyi aldıysanız, bu bir örnek veriyorum. Mesela yüz tane hisseniz varsa bu şirkette, e, hisse, hisse bölünme gerçekleştirdikten sonra <clears throat> hisse sayınız iki yüz elli dört lota çıkıyor. Yani yüzdelik orana vurduğumuz zaman diyelim ki orada yüz tane hisse daha önce almış olsaydınız, e, bedelsizden sonra arkadaşlar hisse sayınız hiçbir şey siz yapmanıza gerek yok. iki yüz elli dörde çık-, e, çıktı. Sayınız iki yüz elli dörde çıktı. yüzden iki yüz elli dörde arkadaşlar. Çünkü yüzde elli dört nokta altı bedelsiz sermaye artırımı gerçekleştirdi. Şimdi borsada işlem yapıyorsanız bedelli sermaye artırımlarında arkadaşlar rüçhan haklarınızı normalde karşılığında sizin para yatırmanız gerekiyor ki alabilirsiniz. Ama bedelsizlerde hiçbir işlem yapmanıza gerek yok. Bir de temettü veren hisseler var. Temettü hisselerinde de nakit para hesabınıza geçecek. Orada da hiçbir işlem yapmanıza gerek yok. İşlem yapmanız gereken durum sadece bedelli sermaye artırımları olduğu durumlarda gerçekleştirebiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar Zoren'de bedelli sermaye artırımını yaptığı zaman sizin o rüçhan haklarınızı alabilmeniz için orada hesabınızda nakit para bulundurmanız gerekiyor. Hatta ve hatta bazı aracı kurumlarda da kendi firmanızı, aracı kurumunuzu arayıp işte talimat vermeniz gerekiyor. Ona göre arkadaşlar rüçhan haklarınızla ilgili işlem yaptırmanız gerekiyor diyeyim sizlere. Şimdi son dört çeyrek durumuna baktığımız zaman son dört çeyrekte otuz dört milyon T L şirket kar etmiş. En son dönem karı ise iki nokta üç milyon T L. Yani şirketin öyle bariz bir şekilde olumsuz bir, e, havası, bilançosu da gelmemiş. Bilançosunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Yani öyle çok, e, şeyi yok, bir sıkıntısı yok. Ama ana pazarda işlem görüyor. Bedelsiz sermaye artırımı. Bir de arkadaşlar bu tür hisseler bir de ha, hacim olarak da düşük oldukları ise yüz altmış üç milyon, e, halka açık sermayesi olan bir hisse arkadaşlar. Yani halka açıklık oranını ben bakmadım. Diliyorsanız onu da bakıp sizlerle paylaşırım. Halka açıklık oranı arkadaşlar eğer ki hissenin büyük bölümünü zaten tahtacının elinde ise istediği şekilde hisseyi zıplatır arkadaşlar. İndirir de yükseltir de. Yani o yüzden böyle çok küçük hisselerde işlem yapmamanızı ben öneriyorum. Yani bu videoyu aslında paylaşmamın sebebi buydu. Yani küçük yatırımcının yanında olmak istiyorum ben. Yani böyle hisselerin sadece grafiklerine bakıp aa işte hisseye bakıyorsunuz yetmiş dört T L'den işte bakıyorsunuz otuz T L'ye düşmüş. Yarı fiyatına kadar düşmüş. Bundan sonra ben bu hisseden alayım kâra geçer falan, öyle bir şey yok. Sadece Kaba taslak grafiğine bakıp da ona göre hisse almamanızı ben öneriyorum. Kimi hisseler var mesela Tüpraş gibi. Şimdi toplamaya devam ediyoruz. Tüpraş zirveye çıksa da devam ediyoruz. Düşse de devam ediyoruz. Çünkü Tüpraş'ın ne olduğunu, ne mal olduğunu herkes çok iyi biliyor. Çok güzel borsanın işte gözde firmalarından bir tanesi olduğunu biliyoruz. Herkes beğeniyor. Beğendiği bir şirket. Yatırımları Türkiye'de arkadaşlar her şeye, bütün Türkiye'nin e, gelişimine yön veren bir şirket olduğunu herkes görüyor. Ereğli hakeza öyle. Ereğli vallahi hiç bize bu sene kazandırmadı da ama sevdiğimiz, beğendiğimiz bir hisse olduğu için yatırımcısı olarak gerçekten e, yani hissede e, pay sahibiyiz ve Ereğli'yi de her zaman beğenmeye devam ediyoruz. İşte onunla ilgili İmas e, makine ile ilgili çok yorum gelmiş. İmas makinede arkadaşlar biraz maliyet düşürebilirsiniz. Daha önce hisse almış olanlar maliyet düşürebilir. Ee, yeni hisse, bu hisseden işte pay almak isteyenler de çok yüklü girmemenizde fayda var. Yani çünkü ne olacağı hiç belli olmuyor. Borsa İstanbul Endeksi de zaten şu anda e, zirve yapmış ve bir şekilde düzeltme yapacaktır. Düzeltme yapacağı zaman ilk önce bu tür şirketler tökezler arkadaşlar, dökülür. Sonra büyük şirketlere sıra gelir. Büyük şirketlerde çok fazla oynama, çok fazla düzeltme olmaz. Mesela Ereğli örnek veriyorum kırk liradan en fazla otuz beşe düşer, otuza düşer. Ama bu tür şirketler arkadaşlar yetmiş liradan on liraya kadar da düşer. Yani çünkü bunlar arkadaşlar küçük şirketler, hacimsiz şirketler. O yüzden borsada yatırım yaparken işte Yıldız Pazar grubu içerisinde yer almasına dikkat edin. İmaş Makina'nın Yıldız Pazarı'na geçti biliyorsunuz. İmaş Makina'yı beğeniyoruz. İşte <clears throat> Astor mesela BIST otuza geçti. Astor'u beğeniyoruz. Yani ben tek tek söylüyorum zaten. Europower Enerji'yi beğeniyoruz. C V Enerji'yi beğeniyoruz. Yani paylaştığım hisseler mesela Kayseri, Kayseri Şeker böyle bir kademe yükseliyor, bir duruyor, bir düşüyor, bir yataya geçiyor ama Kayseri Şeker'i arkadaşlar beğeniyoruz. Büyük Şefler Gıda arkadaşlar yine zarar etmek istemeyenler bir şekilde kara geçmiştir. Yani bekleyenler her türlü kazanır. Onun haricinde yeni halka arz olmuş şirketlerde yani hangisiyle ilgili video çekmemi isterseniz değerlendirmemi, görüşlerimi paylaşırım. Burada arkadaşlar herkes özgürdür. Herkes tabii ki söyledi, söylemek istediğini, yazmak istediğini yazabilir yorumlara. Ama önemli olan saygı çerçevesinde yorum yapmalarıdır. E, hepinizi çok seviyorum değerli dostlar. Hepinize çok e, bol kazançlar diliyorum. İyilik, sağlıklı ve afiyetler diliyorum. Bana destek olursanız, şimdi bana destek olursan genellikle YouTube'da bunu herkes söyler. Arkadaşlar biz de bunu e, bir bedelini alıyoruz yani. E, bu açık ve nettir. YouTube'da da çok güzel kazançlar elde ediliyor. Sizler de pasif gelir mesela yaratabilirsiniz kendinize. Bakın ben her zaman objektif bir insanım. Yani sen güzel bir video çekebiliyorsan e, Yani değişik fikirler olabilir. Borsa üzerine değil, işte ekonomi üzerine değil, belki başka bir şeyler üzerine video çekersin. Yani alanın, ilgi alanı neyse onunla ilgili mesela çok güzel yatırımlar, paralar kazanabilirsin YouTube'da. YouTube'da mesela şimdi bin izlenme başına arkadaşlar, videodan tabii ki videoya değişmek üzere bin izlenme başına, yani bir video bin tane izlenme alıyorsa, bin görüntüleme alıyorsa yaklaşık kırk beş elli lira para kazanıyorsunuz. Yani kazanç oranı o şekilde. Eğer ki eğitim videosuysa daha fazla kazanabiliyorsunuz. E düşünün, bir sürü işte yorumcu var. E, herkes kendine kanal açmış YouTube'da, bir şekilde işlem yapıyor. Bunlar deli paralar kazanıyorlar zaten. Yani ben de kazanıyorum. Ben çok yani demiyorum ben kazanmıyorum. Ama arkadaşlar e, önemli olan şeffaf olmak. Yani ne yaptığını söyleyebilmek, e, ne bileyim. Mesela seversiniz sevmezsiniz. Mesela şey var. Ben e, aklıma gelmişken söyleyeyim. Bu Tunceli Belediye Başkanı arkadaşlar. Komünist başkan. Mesela çok şeffaf bir belediye başkanı değil mi? Aylık olarak gelir giderleri ne yaptıysa mesela belediyenin bir işte broşür yapıp belediyenin şeyine asıyor arkadaşlar. Pankart yapıp belediyenin binasına asıyor. Diyor ki bizim gelirimiz bu kadardı, giderimiz bu kadardı. Yani şeffaftır. Yani ben de e, o yüzden YouTube'da şu anda para kazanmadığımı iddia etmiyorum. Fazla para kazanmaya başladık. Hatta güzel paralar da kazanıyoruz. Ama para kazanırken de milleti yanlış yola sevk etmek istemiyorum. Ben şeffaf olmak istiyorum. Kendim ne yaptıysam aynısını sizlerle paylaşmak istiyorum. Hiçbir YouTuber arkadaşlar, büyük kanalları açın, yüz bin abonesi, iki yüz bin abonesi olanları açın, bir dinleyin. Hiç kimse kendinden ne yaptığından bahsetmez. Herkes siz bir şekilde bir, bir şeylere yönlendirir. Yani sevk eder, işte şunu alın, şunu satın falan der ama işte sen yaptın mı peki? Gelince orada kendinden hiç bahsetmez. İşte ben kendimden de arada bir videolarımda söylerim, ne yaptığımdan bahsederim. Şeffafım bu konuda. E, aldığım, kazandığım, burada aldığım paralar da bana helal olduğunu düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar yani aynı gemideyiz. Yani beraber alıyoruz, beraber satıyoruz. Ee, bir şeylere yatırım yaparken beraber yapıyoruz. Yani kârdaysak da beraberiz, zarardaysak da beraberiz. Ee, ben sadece burada görüşlerimi sizlerle sohbet ediyorum, işte paylaşıyorum. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum.